Eyüp.
Hakkı gitti, göz gitti.
Ananın amına koyayım. Eyüp Spor. Ananın amına koyayım. Söyle, söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu? Söyle söyle, söyle ne oldu? Hakkı gitti, göz gitti. Hakkı gitti, göz gitti.
Oh oh.
Karagümrük forması. Haydi söyle, çarşımızı basmadık mı? Haydi söyle, camlarınızı kırmadık mı? Haydi söyle, orospunun çocukları haydi söyle. Haydi söyle, çarşımızı basmadık mı? Haydi söyle, camlarınızı kırmadık mı? Haydi söyle.
Çekin çekin. Karagümrük almasın.
Haydi söyle, çarşımızı basmadık mı? Haydi söyle, camlarınızı kırmadık mı? Haydi söyle.
Çek buraları, insanları da çek.
Çocukları haydi söyle.
Beni de
Ananın amına koyayım. Ey spor. Ananın amına.
Ulan kendi kendinize aksiyon yaratın. Utanın utanın.
Öyle çekilmez. Karagümrük aranıyor.
Senin amına
koyayım. Gümrük mü koydu? Söyle söyle, söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu?
Ey sarı.
Eyüp Spor ananın amı. Ey sarı. Eyüp Spor ananın amı. Söyle söyle. Söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu?
İstanbul'un kralı
her zaman biziz. İstanbul'un kralı her zaman biziz. İstanbul'un kralı her zaman biziz.
Karagümrük
1, 2, 3. Söyle söyle, söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu? Söyle söyle, söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu?
Sağlam sağlam yüklenelim hadi.
Söyle, söyle ne oldu? Ananın amına gümrük mü koydu? Ananın amına gümrük mü koydu? Söyle söyle, söyle ne oldu? Ananın amına
İstanbul'un kralı
her zaman biziz. İstanbul'un kralı.